Merhaba, bu videoda ayrıntılı olarak Kali Linux kurulumunu anlatacağım. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Eğer kısa yoldan Kali Linux kurulumu yapmak isterseniz sanal makine için kursumuzun bir önceki videosunu izleyebilirsiniz. Bu videoda ayrıntılı olarak adım adım ilerleyeceğiz. Aynı zamanda bu videodaki adımları normal bir bilgisayara Kali Linux yüklemek için de kullanabilirsiniz. Ancak biz sanal makineye yükleyeceğiz. Kali'yi öncelikle resmi sitesi olan kali nokta org adresinden indiriyoruz. Yukarıdaki menüde indirme bağlantısını takip ediyorum. Burada gördüğünüz gibi birçok imaj seçeneği bulunuyor. Bilgisayarımızın e, sistem türüne göre altmış dört bit veya otuz iki bit imajlardan birini seçmemiz gerekiyor. Bilgisayarınızın kaç bit olduğunu öğrenmek için bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler diyerek burada açılan pencerede sistem tipi etiketini takip edin. Benim bilgisayarım altmış dört bitmiş. Bu sebeple altmış dört bit Kali Linux imajı indirip yükleyebilirim. Kursumuzda kullanacağımız Kali tam sürüm olan Kali olacak. Kali'nin Lite versiyonu bazı özellikleri içermiyor. O yüzden Kali'nin tam versiyonunu yüklemeye çalışın. H T T P bağlantısını veya torrent'i kullanabilirsiniz indirmek için. Torrent indirme kesildiği zaman yeniden başlatmak için daha ideal oluyor. İndirme işlemini başlatıyorum. İndirme işlemi başladı. Tamamlandıktan sonra videoyu devam ettireceğim. İndirme işlemi sona erdi. Şimdi indirdiğimiz dosyayı sanal makine yöneticisi kullanarak bir sanal makine haline getirelim. Sanal makine yöneticisini açtım. Sol üstteki New yeni butonuna tıklıyorum ve yeni bir sanal makine oluşturacağım. İsmini Kali koydum. Bir Linux dağıtımı olduğu için Linux'u seçiyorum. Ve versiyon olarak Kali Debian tabanlı bir işletim sistemi dağıtımı olduğu için Debian'ı seçiyorum. Benim indirdiğim dosya altmış dört bitti. Bunu kesinlikle doğru belirtmeniz gerekiyor. Yoksa dosyalar çalışmaz. İleri butonuna basıyorum. Sanal makine yöneticileri bilgisayarınızın fiziksel donanımlarını sanal makinelerle paylaşır. Yani bilgisayarın RAM'ini, hard diskini sanal makineler için bölerek kullandırır. Bu aşamada bilgisayarınızın RAM'ini sanal makine için bir, bir bölümünü böleceğiz. Yani Kali için normalde iki gigabayt RAM yeterli.
Ancak ben dört gigabayt RAM kullanmayı düşünüyorum. Çünkü daha fazla performans istiyorum. Eğer alanınız yeterliyse siz de iki veya dört gigabayt RAM kullanabilirsiniz. Bu arada burada belirttiğimiz değer, yani dört gigabayt değer her zaman kullanılacağı anlamına gelmiyor. Bu maksimum RAM miktarıdır. Yani sanal makinenin kullanabileceği en fazla RAM miktarı dört gigabayt. Böyle düşünmek lazım. İleri diyorum. Tabi aynı zamanda sanal makinemiz için bir sanal hard disk oluşturmamız gerekiyor. Yeni bir sanal makine kurduğumuz için burada Create a New Virtual Hard Disk Now diyoruz. Yeni bir hard disk oluşturacağız. Bu V D I formatı bizim için yet güzel. Buradaki sorduğu soru şu. Eğer dinamik bir hard disk oluşturursak alanımız dolduğu zaman bunu büyütebiliriz veya çok kullanmadığımız bir alanı küçültebiliriz. Veya eğer isterseniz fixed bir alan belirtebilirsiniz. Mesela yirmi gigabayt alan belirtirsiniz. yirmi gigabaytlık bir dosya oluşur. Onu büyütemezsiniz, küçültemezsiniz. Dinamik kullanmanızı tavsiye ederim. Daha gelişmiş bir teknoloji. Evet, kaç gigabayt hard disk gerekli? Bir on beş gigabayt hard disk gerekli Kali Linux için. Ama ben yirmi gigabayt bir alan ayıracağım. Evet, create diyorum. En az on beş gigabaytlık bir alan ayırdığınızdan emin olun. Evet, sanal makinemiz oluştu. Gördüğünüz gibi Kali sanal makinesi oluştu. Bunu başlat dediğim zaman, başlattığım zaman ilk kez başladığı için bana e, bir startup diski soruyor. Yani bilgisayara yeni bir sistem yükleyeceğiz sonuçta. Eğer hiçbir şey demezseniz bilgisayarınızın eğer varsa optik diskini tanır. Ama biz bir dosya indirmiştik. O dosyayı ta- tanıtacağız. Buradaki dosya simgesine tıklayarak imajınızı seçin ve start diyerek sanal makinenizi başlatın. Burada bir boot ekranı var gördüğünüz gibi. Bu live sistemler kurulum yapmadan çalıştırılması için duruyor. Burada konsol arayüzünde yükleme var ve en kolayı grafik arayüzde yükleme. Grafik arayüzde yükleme için bunun üzerine gelip Enter tuşuna basıyorum. Eğer bu aşamalarda hata alıyorsanız dosyanın sağlam bir şekilde yüklendiğinden, indirildiğinden emin olun.
Ben Kali'yi İngilizce kullanmanızı tavsiye ederim. Türkçe çevirisi de mevcut ama yani hem programların arayüzleri olsun hem Linux'un arayüzü olsun veya işte güvenlik araçlarının kullanıldığı sektör bazında böyle biraz daha terimlere aşina olmanız açısından İngilizce kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten kursumuz boyunca birçok araçtan bahsedeceğiz. Bunların ne olduklarından haberdar olacaksınız. İleri diyorum. Bunlar çok önemli değil. İleri diyebilirim. Burada klavye türünü belirtmeniz faydalı olur. Ben Türkçe Q klavye kullanıyorum. Siz de kullanıyorsanız bunu seçin ve ileri deyin. Bu ayarları daha sonradan değiştirebiliyoruz tabii ki işletim sistemi kurulduktan sonra. Bundan sonraki aşama disk biçimlendirmesi, ancak biz sanal makine üzerine çalıştırdığımız için tüm diski kullanacağız. Evet, şu anda internet bağlantısını yapıyor. Sanal makine yöneticisi bilgisayarın ağ kartını sanal makineye bağlayan özel bir sürücü yüklüyor bilgisayarınıza. Hostname'i Kali olarak devam ettirebilirsiniz. Domain name'i boş bırakarak devam edebilirsiniz. Burası önemli. Bir root parolası seçmemiz gerekiyor. Root parolasını ben varsayılan olarak root'un tersi olan toor olarak belirliyorum. Genelde bu şekilde kullanıyoruz. Eğer tabi dışarıda veya dışarıya açık bir işletim sistemi kullanacaksanız, internete normal I P üzerinden bağlanacak bir işletim sistemi kullanacaksınız. Bunu bu şekilde kullanmak güvenli değil. Çünkü bu çok bilinen bir şifredir. İleri diyorum. Evet, saat dilimini ayarlamak için niye böyle bir saat dilimi seçiyor? Türkiye yok. Burayı ileri diyorum. Daha sonradan sistem içinden değiştirebiliriz bu ayarı. Muhtemelen ilk aşamada Amerika'yı seçtiğimiz için böyle bir şey yaptı. Evet. Disk bölümleme kısmına geldik. Guide, işte bu Guided Use Entire Disk seçeneğini seçmek bizim için uygun. Bütün diski kullanacağız. Bütün bölümlediğimiz diski kullanacağız ve bütün dosyaları tek partition'a kuracağız. Eğer gerçek bir bilgisayarı kuruyorsanız ve bir işletim sisteminin yanına kuruyorsanız bu ayarları manuel yapmanız gerekir. İleri diyerek ve değişiklikleri yes diyerek onaylıyorum. Tekrar ileri diyorum.
Şimdi sistem yükleniyor. Sistemin yüklenmesi biraz vakit alıyor. Yani gerçek bir bilgisayarı kuruyorsanız yirmi dakika gibi sürüyor. Eğer normal sanal makineye kuruyorsanız diskten diske dosya aktardığı için aslında biraz daha kısa sürüyor. Bir beş altı dakika falan sürüyor. Videoyu burada duraklatıyorum. Bu aşamaya geçtikten sonra devam edeceğim. Kurulumun yükleme aşaması büyük ölçüde sona erdi. Şimdi kurulum bize şunu soruyor. Normalde diskle beraber gelen birçok uygulama araç var. Bunları da kurmak ister misiniz diyor. Network Mirror kullanarak evet seçeneğini işaretleyerek devam ediyorum. Burayı boş bırakabilirsiniz. Paket yöneticisini yapılandırıyor. Bu, bu da çok hızlı bitecek bir iş. Buradan sonra Kali'yi kullanıma hazır bir şekilde bulabileceğiz muhtemelen. Kali yüklemesi konsoldan da benzer adımları, yani şu an bizim grafik arayüzünden yaptığımız adımları konsoldan da aynı sorularla kurabilirsiniz. Çok bir farkı yok. Kali Linux hakkında kursun ilerleyen bölümlerinde daha ayrıntılı bilgi verilecek. Kurulumdan sonra neler yapılması gerekiyor, bilgisayara ne yüklenmesi gerekiyor gibi işlemler. Bunları kursun ilerleyen aşamalarında, videolarında devam edeceğiz. Evet, bir bootloader yükleme sorusu var. Bunu da yes diyerek devam edebilirsiniz. Diski seçiyoruz. İleri diyoruz. Bootloader'ı yüklüyor. Daha önce Windows şey daha önce bir Linux kurulumu yaptıysanız bunlara aşinasınızdır. Zaten Debian tabanlı bir işletim sistemi yüklüyoruz. Evet, kurulum bitti. Şimdi yeniden başlatılması için bir onay istiyor. Kali sanal makinesi yeniden başlayacak. Bu arada bu I S O imajı kesinlikle sisteminize dahil olan bir imaj değil. Bu I S O imajını kurulum yapmak için kullandık. Yani bilgisayarı diyelim ki I S O imajınız silindi. Kali imajınız duruyor. Yani bilgisayarın sanal makinesi duruyor. I S O imajını bir yerde saklayarak tekrar kurulum yapmak için ileride kullanabilirsiniz.
Sanal makine yeniden başlıyor. Evet, bootloader ekranını görüyoruz. Enter'a basarak devam edebiliriz. Kali ilk kez başlayacak. Biraz sahneye çıkmak için hazırlanıyor sanırım. Evet, kullanıcı adımız root. Parolamız root'un tersi olarak belirtmiştik. Tour dedik. Sign in diyorum. Ve Kali meşhur mavi arka planıyla karşımızda. Şimdi kurulum sona erdi. Kali yüklemesinden sonra yapılacak aşamaları Kali bölümünde, Kali Linux nedir bölümünde daha ayrıntılı göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. İleriki videolarda görüşmek üzere.